Garibim halime bakıp da gülme. Yolun düşer gurbet ele, sen de çekersin. Yolun düşer gurbet ele, hasret çekersin. Ümitsiz de olsan, hayırsız da olsan, gönül verdiğin, ölümden korkmayıp yine seversin. Kimseden korkmayıp yine seversin. Yeşeren ağacın dalında kuşlar, sevinçten şarkılar söylemezler mi? Hasretin yokluğunda sevda çekerler. Bir ömür boyunca sevemezler mi? <clears throat> Yokluğun pençesinde derde düşerler. Ölünceye kadar ağlamazlar mı?